Ya Asel Sahra onu nasıl indireceğiz oradan anneciğim? Ay evet, senin oyuncakların içinde uzun çubuklu bir oyuncak vardı. Al gel onu. Al getir. Hadi bakalım. Hadi bir, iki, üç zıpla. Aa, onunla da alamıyorsun Asel Sahra. Ne yapacağız? İyi gelmiyor pembe panter. Pembe panter sen bizi sevmiyor musun? Sevmiyor mu acaba bizi?
Bilmiyorum. Aklıma şöyle geldi.
Ne fikri geldi? Onunla mı alacaksın? Almaya çalış bakalım. Gelmiyor anneciğim ya. Ya pembe panter niye gelmiyorsun? O elindekiyle birazcık daha dene anneciğim. Belki düşürürsün. Düşür anneciğim. Dur ben bir almaya çalışayım. Ay ben de alamıyorum Asel Sahra.
Biraz daha yaklaşır mı?
Biraz daha yaklaşıyorum. Bak gelmiyor.
Aa, yakaladım. Eli değdi.
Sadece elim mi değdi? Dur bakayım. Ay bak sadece elim değiyor. Bak bak.
Al.
Bu kadar uzanabiliyorum. Çok uzak. Arkadaşlar biz pembe panterimizi kurtaramadık. Anneciğim.
Pembe pembe.
Aa, pembe panter yere düştü. Canı acıdı mı acaba? Bir bak anneciğim, canı acımış mı pembe panterin? Sor bakalım canı acımış mı?
Acımamış.
Acımamış mı? Sen pembe pantere de ki bir daha pembe panter oralara çıkma. Ben seni alamıyorum yoksa.
Oyun çıkma bir daha fazla. Ben seni aramıyorum.
Evet sen oraya çıkma bir daha sakın pembe panter.
Ben öyle ben
Benim kızım seni alamıyor. Evet anneciğim.
minik kızım var.
Eyvah Asel Sahra. Anneciğim pembe panterin ortada yok, ben göremedim.
Yok.
Anneciğim nerede acaba? Ne, nereye gidiyorsun? Hayır oralarda yok anneciğim, ben her yere baktım. Nasıl bulacağız? Sen gördün mü? Acaba oralarda mı? Bak bakalım. Arkalara bakalım. Yok anneciğim. Yastıkların arkasına falan mı baksak?
Sadece, sadece kop var.
Ay senin pembe panterin nerede acaba?
Ay.
Ay burada bir tane pembe top varmış Asel Sahra.
Hı.
İnanmıyorum arkadaşlar, Asel'in pembe panteri kayıp. Nerede anneciğim? Nerede anneciğim? Ha kızım? Oraya mı gireceksin? Gir bakalım, belki oradadır. Bak bakalım pembe panter orada mı?
Korkuyor.
İyi, oyuncakların içine baktın mı?
Evet.
Oyuncakları döktün mü? Oyuncakları bir dök bakalım, içine bakalım. Dök oyuncakları, getir buraya. Dur ben de bakayım oyuncakların içine.
O içinde yok.
Dur anneciğim. Bu mu pembe panter?
Hayır.
Bu değil mi?
Evet, büyük.
Bu mu? Bu mu pembe panter?
Ne oldu? Ne, ne, nerede? Hani anneciğim ben göremiyorum.
Yukarı bak.
Hangi yukarı bakayım? Bakıyorum hani.
Yukarı. Buraya.
Yok anne. Hii. Sen buraya nasıl çıktın pembe panter? Nasıl alacağız anneciğim onu? Zıpla almaya çalış. Eyvah, pembe panter havada kaldı.
Yukarı.
Nasıl alacağız anneciğim?
Aklıma bir şey geldi.
Aklına ne geldi? Zıpla almaya çalış. Bir daha zıpla.
Anne, bakalım alabileceğim mi?
Ben alabilecek miyim? Dur bakayım, çekil önümden. Ay. Ay tutamıyorum.
Öyle değil, biraz daha yaklaş.
Sen zıpla anneciğim. Pembe panter senin ya, belki sana gelir. Kaçma, hayır. O kadar. <laughs> Yavaş yavaş. Alamadın mı? Ya Asel Sahra, onu nasıl indireceğiz oradan anneciğim? Ay evet, senin oyuncakların içinde uzun çubuklu bir oyuncak vardı. Al gel onu. Al getir. Hadi bakalım. Hadi bir, iki, üç zıpla. Aa, onunla da alamıyorsun Asel Sahra. Ne yapacağız? İyi gelmiyor pembe panter. Pembe panter, sen bizi sevmiyor musun? Sevmiyor mu acaba bizi?
Bilmiyorum. Aklıma bir şey geldi.
Ne fikri geldi? Onunla mı alacaksın? Almaya çalış bakalım. Gelmiyor anneciğim ya. Ya pembe panter niye gelmiyorsun? O elindekiyle birazcık daha dene anneciğim. Belki düşürürsün. Düşür anneciğim. Dur ben bir almaya çalışayım. Ay ben de alamıyorum Asel Sahra.
Biraz daha yaklaşır mı?
Biraz daha yaklaşıyorum. Bak gelmiyor.
Aa, yakalıyor. Elindeydi.
Sadece elim mi değdi? Dur bakayım. Ay bak sadece elim değiyor. Bak bak.
Al.
Bu kadar uzanabiliyorum. Çok uzak. Arkadaşlar biz pembe panterimizi kurtaramadık. Anneciğim.
Pembe pembe.
Aa, pembe panter yere düştü. Canı acıdı mı acaba? Bir bak anneciğim, canı acımış mı pembe panterin? Sor bakalım canı acımış mı?
Acımamış.
Acımamış mı? Sen pembe pantere de ki bir daha pembe panter oralara çıkma. Ben seni alamıyorum yoksa.
Oraya çıkma bir daha fazla. Ben seni aramıyorum.
Evet sen oraya çıkma bir daha sakın pembe panter. Benim kızım seni alamıyor. Evet anneciğim.
Minik kızım var.
Arkadaşlar biz bütün evi balonlarla doldurduk. Şimdi Asel Sahra'nın haberi yok. Şimdi Asel Sahra'ya sürpriz yapacağız. Hemen kapatalım kapıyı. Asel nerede acaba? Asel nerede acaba? Asel Sahra. Anneciğim sana çok büyük bir sürprizim var. Ne olduğunu merak ediyor musun? Tahmin et.
Babam.
Ne balonu?
Ee, benim doğum günü için balonu.
Doğum günü için balon şişirecektik Asel'e ama Asel'in haberi yoktu. Şimdi gözlerini kapat. Sence kaç tane vardır Asel?
Çat.
Hayır. Bana bak, bir sayı söyle. Sayı söyle bana.
Bir.
Bin. Şimdi gözlerini kapat. Bir dakika. Gözleri dur. Açma gözlerini. Açma gözlerini. Hayır, açma gözlerini. Dur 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 dur. Şimdi Asel Sahra tepkisine bakacağız, tamam mı? Bir, iki, üç. Açabilirsin gözlerini. Ha, Asel Sahra'nın bir sürü balonu var arkadaşlar. Beğendin mi Asel?
Evet.
Asel'in bütün sevdiği renkler burada. Mor var, gri var, sarı var. Beğendin mi anneciğim? Anneciğim, beğendin mi? Nasıl olmuş? Ay Asel çok mutlu oldu arkadaşlar. Her yer balon oldu. Patlatırsın anneciğim. Asel, annem patlarsa yarın doğum gününü nasıl yapacağız? Atıyorum Asel, yakala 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 yakala. Attım attım, tut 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 tut. Güzel olmuş mu? Beğendin mi sürprizimi? Şimdi bu balonlarla yarın Asel Sahra'nın sürprizini yapacağız. Ay çok güzel oldu Asel, değil mi? Keşke evimiz hep böyle olsa. <gasps> Anneciğim patlar patlar. Fazla üstüne basma. Atıyorum, tut Asel Sahra. Yakala Asel Sahra. Yakala yakala.
Bak şurada bir kocayı var.
Evet, tut anneciğim, tut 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 tut. Tut annem, bir şey olmaz, bir şey olmaz, patlamaz, onun altı açık değil. Bak bak atıyorum, attım, gol yaptım, hoppa. Bak Asel, tut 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 tut. Mutlu oldun mu?
Evet.
Beğendin mi? Evimiz hep böyle kalsın mı?
Evet.
Ama bu balonların içinde nasıl yaşayacağız? Yap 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 yap.
Burası havamın evi.
Evet ama çok güzel olmadı mı?
Oldu.
Havan görünce bize kızmasın. Neden benim evimi balonla doldurdun demesin Asel Sahra. Ne diyeceğiz sonra? Asel. Ne diyeceğiz anneciğim, sana soruyorum. Hava bana bir şey demez, sana söyler. Bunlar benim balonlarım değil sonuçta.
Çok güzel anne.
Çok mu güzel? Beğendin mi?
Evet.
At böyle at. At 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 at. At anneciğim at.
<laughs>
<laughs> Asel çok mutlu oldu ya. Ben bu kadar beklemiyordum.
At anneciğim at. Hoppa. Hoppa. Ay patlarsa Asel çok korkarım ben. Pa- patlarsa çok korkarım.
Biliyorum.
Biliyor musun? E sen korkmaz mısın?
Evet. Evet.
Korkar mısın?
Hayır.
Nasıl hayır? Balon patlama sesinden korkmaz mısın?
Evet.
Attım Asel, tut. Tut Asel. Tut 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 tut. tut. Hoppa. Hoppa. Ay balonların dışarı çıkıyor Asel. Balonların dışarı çıkıyor. Ay gidiyor. Anneciğim başın döner yavaş. Asel başın döner. Asel anneciğim bana bak Asel. Asel çok mutlu arkadaşlar, beni hiç duymuyor. Bana bak anneciğim, bana bak, buradayım. Aşkım bana bak. Bir dakika anneciğim, bir dakika, dur dur dur. Dur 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 dur. Nefes al. Nefes al. Derin nefes al. Bana bak. Dur dur bir dakika yerinde dur dur dur. Hayır dur. Dur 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 dur. E sen hastasın ama bu kadar koşmaman gerekiyor. Yavaş koş. Tamam. <laughs> Ay sana balon da geldi. Attım Asel. Attım Asel. Attım, tut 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 tut. Ay çok güzel duruyor burası. Ay yavaş. Tut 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 tut. Hop. Gol. Gol. Ay yavaş Asel. Ama anneciğim düşeceksin. Ay, ay bana çarptın. Hoppa. Ay bütün balonlar havada uçuyor. Ha. Ne oldu? <laughs> Dur anneciğim artık. Bana bak. Artık durman gerekiyor. Şimdi bir dakika, bir dakika. Bana, bana bakar mısın? Beni dinle. Şimdi bu balonları ne yapacağız senin biliyor musun? Bana bak, bana bak. Asel bana bakman gerekiyor. Hii, aa bana gel. Bana bak ama bak bir dakika, bir dakika. Şimdi bu balonları ne yapacağız senin biliyor musun? Şimdi bu balonların hepsini birlikte bir ipe geçireceğiz. Balonların hepsini bir ipe geçireceğiz. Ondan sonra bu balonlarını senin doğum günü sürprizinde kullanacağız. Yaşasın alkış. Alkış. Ay.